Beşer kanun yaptığı zaman sadece bir noktayı ıslah edeyim der. Bir noktayı ıslah edeyim derken onunla beraber onlarca noktayı beraberinde ifsad eder. Ki İslam, Allah'ın kanunları, peygamberin uygulamaları, İslam size bir iş verdi diyelim. Yani mesela ben bu kardeşime dedim ki gel, bir yönetici olduğunu düşünelim burada. Bize dedi ki gelin burada Allah adına, din adına çalışın dedi. Bizi davet etti. Bir, İslam çalıştırmış olduğu insanlara üç şeyi zaruri ihtiyaç kabul eder. Önce bir ev verir, barınma ihtiyacını giderir. Ondan sonra ona bir eş verir, evlilik ihtiyacını giderir. Ondan sonra ona bir binek verir. Onun işlerini görürken rahat bir şekilde işlerini görmesini sağlar. Allah Azze ve Celle'nin kanunları geçerli olursa Allah'ın dini uğruna çalışan her insanın üç tane hakkı vardır. Ev alır, araba alır, bir de evlenir. Yani İslam devleti onun evliliğine müsaade eder. Bunları verdi diyelim. Peygamber öyle söylüyor. Biz kimi kendi dinimizde çalıştırmışsak, kullanmışsak diyor, kendine bir mesken, bir eş, bir de bir binek almasında hiçbir beis yoktur. Yani devlete söylemeden bile isterse bunları alabilir diyor. Devletin özel bir yasağı yoksa bu konuda isterse devletten bunu alabilir. Bunu verdi mi İslam şimdi? Bunu verdi adama. Ondan sonra adama her ay düzenli maaş veriyor. Bakın kardeşler dikkat edin. Adama her ay düzenli onun ihtiyacını karşılayacak kadar adama maaş veriyor. Diyelim ki adama yetmedi. Adama evini, arabasını, evliliğini yaptı. Adama maaşını verdi, adama yetmedi. Bu sefer zengine diyor ki gel bakalım buraya, malının 40'ta birini bu adamla paylaş diyor. Yani Allah sana vermiş mesela diyelim ki 40 trilyon, sen bunun bir miktarını bu fakire vereceksin, yetmeyene vereceksin diyor. Ona zekat veriyor. Ona zekatı verdi diyelim, yetmedi mesela. Müslümanlar arasında yardımlaşmaya teşvik ediyor. Yani Allah'tan ve ahiret gününden korkan insanlara kardeşlerinin ihtiyaçlarını gidermelerine, onların sıkıntılarını gidermeleri yönünde onlara tavsiyede bulunuyor. Adama yine yetmedi diyelim. Borç hukukunu getirmiş İslam. Yani sen gidiyorsun, malı olan bir Müslümana diyorsun bana bir müddet, bir miktar borç verebilir misin? O Müslüman sana borç veriyor ve Allah faizi de haram kılmış. Yani bir insanın verdiği borçtan kar etmesini de Allah Azze ve Celle ortadan kaldırmış. Adam borcu aldı diyelim kardeşler. Adam borcunu ödemesi lazım. Adam borcunu ödeyemedi. Adam sıkıntıya girdi. İslam vakıf sistemi kurmuş. Adam vakıflardan herhangi bir tanesine gidiyor, diyor ki benim borcum var. Ben borcumu ödeyemiyorum, Allah için bana yardımcı olur musunuz diye. Vakıflar adama yardımcı oluyorlar. O da olmadı diyelim. İslam emir sahiplerini Müslümanların borçlarını üstlenmeye sevk etmiş. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam mallar çoğaldıktan sonra, zenginlik geldikten sonra dedi ki artık kimin malı varsa malını miras olarak verin. Hangi Müslümanın borcu varsa onun borcu benim üzerimedir diye Peygamber aleyhissalatü vesselam borçları kendi üzerine aldı. Şimdi bu İslam'ın bir Müslümanın hayatına getirebileceği mali bir sistem. Şimdi bir de var olan beşer kanunlarına bakın kardeşler.
Önce bir eviniz, bir arabanız ve bir eşiniz olması gerektiğine dair ihtiyacınızı sizin gözünüze gözünüze sokuyorlar. Çektikleri bütün filmlerde, çektikleri bütün dizilerde, insanlara gösterdikleri bütün reklamlarda insanları buna özendiriyorlar. Ama vermiyorlar. Sadece özendiriyorlar. Yani sen bugün o ekranın karşısına otur, oturduğundan kalktığına kadar sadece aklında şu kalıyor. Ya diyorsun bu dünyada ne kadar güzel nimetler varmış. Baksana millet ne evlerde yaşıyor, ne arabalara biniyor diyorsun. Ama sadece diyorsun. Yani başka hiçbir şey yok. Sana bunu vermiyorlar kesinlikle. Sonra sana iş vermiyorlar. Hadi diyelim sana iş verdiler. Vasfın yoksa bu sefer sana asgari ücret veriyorlar. Asgari ücret ne kadar şu anda? 900 mü? 950 bir diyelim sana 1 TL maaş veriyorlar. Yani 1 milyar eski parayla sana maaş veriyorlar. Sonra sana diyorlar ki çocuğunu okula göndereceksin, bunun parasını vereceksin. Doğalgaz kullanacaksın, bunun parasını vereceksin. Elektrik kullanacaksın, bunun parasını vereceksin. Su kullanacaksın, bunun parasını vereceksin. İhtiyaçların hepsini sen alacaksın, bunun parasını vereceksin. E ben 1 milyarla bunların hangisini vereyim? Evde vermediniz bana. Bir de 500-600 TL de kira vereceksin zaten. Yani ay başı geldiğinde sana verdiği paranın yarısını senden alıyor. İhtiyaçları da sürekli senin gözüne gözüne sokuyorlar. Yani her eve geldiğinde kadın başının etini yiyor. Şunu da istiyorum, bunu da istiyorum diyor. Bu sefer sana diyorlar param mı yok? Gel sana borç verelim. Devlet bankalar kurmuş. Sana diyor para istiyorsan sana borç verebilirim diyor. Faizle, krediyle sana borç verebilirim diyor. Gidiyorsun bu sefer o krediyi çekiyorsun. Ödeyemiyorsun tabii o krediyi. Bu sefer geliyor sana vermediğini de senin elinden kredi borcu olaraktan alıyor. Sonra sen intihar ettiğin zaman da bir de utanmadan araştırma yapıyor. Acaba falanca ilde intihar seviyesinin bu kadar artmasının sosyolojik nedenleri nelerdir? Allah sizi kahretsin. İntiharların artmasının sebebi sizsiniz. İhtiyaçları insanların gözüne gözüne sokuyorsunuz. Sonra insanlara tutup faizle para veriyorsunuz. Ondan sonra vermediğiniz malı da tekrardan insanlardan geri alıyorsunuz. Allah'ın hükümleriyle beşerin koymuş olduğu hükümlerin arasındaki fark budur işte kardeşler. Beşer kanun yaptığı zaman sadece bir noktayı ıslah edeyim der. Bir noktayı ıslah edeyim derken onunla beraber onlarca noktayı beraberinde ifsad eder. Ama alemlerin Rabbi olan Allah kainattaki bütün zerreden haberdar olduğu için, her şeyin ihtiyacını bildiği için Allah Azze ve Celle kanun yapmış olduğu zaman kanunu dört dörtlüktür. Adalet ve doğruluk yönünden Allah'ın bütün kanunları tamamlanmıştır. Bakın semada yıldızları yerleştirirken milyon tane yıldız olmasına rağmen hiçbir yıldızın seyri başka bir yıldıza müdahalede bulunuyor mu? İki tane yıldız birbiriyle çarpışıyor mu? Güneş ayın, ay güneşin önüne geçiyor mu? Gündüz geceye biraz da sen bekle ben biraz daha kalayım, hep sen mi kalacaksın diye söylüyor mu? Böyle bir şey yok. Niye? Çünkü her şey Allah'ın mülkü olduğu için Allah Azze ve Celle hepsine muntazam bir kanun belirlemiş. Ama beşerin koymuş olduğu kanun ancak işte zikretmiş olduğum örneklerde olabildiği kadardır. Ondan dolayı kardeşler biz demeliyiz ki Yani bunu bir slogan olarak veyahut da bunu bir ideolojik bir fikir olaraktan değil, bütün imanımızla, bütün yakinimizle inanmamız gerekir ki hakimiyeti ve hükmü hak eden tek varlık alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Ve Allah'tan başka hiçbir varlığın böyle bir hakkı yoktur. Eğer verilirse de, ben sadece iki tane örnek zikrettim. Örnekleri bunların zikretmekle bitmez. Yoksa eğer verilirse de işte böyle bahsetmiş olduğumuz gibi yeryüzünde sorunlar, yeryüzünde problemler ortaya çıkar. Ondan dolayı kardeşlerim, bu dersimizde size anlatmaya çalışmış olduğum konu buydu. Hakimiyet Allah'ın hakkıdır. Ve bunu en fazla hak eden, buna hak sahibi olan, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bu fıtrata yerleştirilmiş olan bir bilgidir. Hiçbir insanın bu konuda ne cehaleti, ne tevili, ne bilmemesi, ne fetret döneminde gelmesi hiçbir insan için mazeret değildir. Ve insanın Allah'a kulluğunun hayatta açığa çıktığı en bariz nokta kişinin hakimiyet hakkını Allah'a vermesidir. Kişi Allah'a hakimiyeti veriyorsa onun kuludur. Allah'a hakimiyeti vermiyorsa Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği, onun ve ataların isimlendirdiği bir takım ilahların peşinden giden bir müşriktir diyorum. Ve Allah Azze ve Celle'den temenni ediyorum ki Allah Azze ve Celle bizim elimizle insanların bu doğruyu öğrenmesini bizi buna vesile kılsın. Peygamberlerini tek hakim olduğunu insanlara öğretmek için gönderdiği gibi bizleri de bir davetçi olaraktan bu davete muvaffak kılsın.